Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, hepimizin bildiği gibi şu anda dünya üzerinde birçok bölgede Müslümanlar acılar çekmektedir. Özellikle son dönemde Suriye, Mısır, Arakan ve dünyanın birçok bölgesinde Müslümanlar büyük karmaşalar yaşamakta, büyük fitneler içerisinde yaşamakta. Küçücük çocukların, yaşlıların, kadınların, birçok kardeşlerimizin acımasızca katledildiği, insanlıktan nasibini almamış insanların İslam topraklarında büyük katliamları yaptıkları günlerde yaşıyoruz. Bunlar, bu yaşanan acılar Müslümanların yüreğinde gerçekten büyük yaralar açtı. Bizler bunlarla için çok üzülüyoruz. Kardeşlerimiz için çok üzülüyoruz. Bu yaşananlar için çok üzülüyoruz. Ancak elimizden çok fazla bir şey gelmiyor. Bir takım kardeşlerimiz bizzat cihad için, e, mücadele için koşuşturuyorlar. Bir takım kardeşlerimiz maddi yardımda bulunuyorlar. Ancak gerçek manada bu acıların son bulması maalesef mümkün olmuyor. Bu yıllardır devam ediyor. Bu katliamlar, Müslümanların yaşadığı acılar yıllardır devam ediyor. Bir türlü bu kan durmuyor. Dünya üzerinde şöyle bir incelediğimizde maalesef ne kadar karmaşa, katliam ve acı yaşanıyorsa hepsinin İslam topraklarında olduğunu görüyoruz. Bunun nedenlerini bir düşünmemiz gerekiyor. Elbette kafirler kendi inançlarını, kendi ideolojilerini yerine getirmek için var güçleriyle çalışıyorlar, düşmanlıklarını ortaya koyuyorlar. Ama biz Müslümanlar burada bu hususta ne yanlış yapıyoruz, nerede hata yapıyoruz bunu çokça düşünmemiz lazım. Çünkü eğer ki biz bunu düşünmez, bir çaresini bulmazsak yıllardır akan kan yine devam edecek, durmayacak ve biz buna engel olamayacağız. Seyretmeye devam edeceğiz, ağlamaya devam edeceğiz. En yakın dönemde Körfez Savaşı'nda hepinizin bildiği gibi binlerce kardeşimiz katledildi, binlerce bacımıza tecavüz edildi ve yaşlı, kadın, çoluk, çocuk demeden Bütün kardeşlerimize büyük acılar, katliamlar yaşatıldı. Ve hala da yaşatılmaya devam ediyor. Peki biz bu durumdan nasıl kurtulacağız? Bunun sebebi nedir? Neden biz bu durumlara düştük? O kadar dua ediyoruz. Hiçbirimizin duası neden Rab katına ulaşmıyor, bu acılar bitmiyor? İşte burada öncelikle şunu değerlendirmemiz lazım. Bir, İslam ümmeti neden bölündü, neden parçalandı? En önemli eksiğimiz, en önemli hastalığımız burada. Birlik ve beraberliği sağlayamamak. Osmanlı'nın bünyesinde bulunan devletler, Fransa'da başlayan ulusçuluk akımının etkisiyle bağımsızlık peşinde koştular ve Osmanlı'nın parçalanmasına neden oldular. Batı'nın ve Yahudilerin istekleri gerçekleşmiş oldu ve bugün İslam alemi paramparça bölünmüş oldu. Dünyanın jandarması, adeta dünyanın jandarması olan Osmanlı'nın gidişiyle dünya üzerinde kafirler artık her istediğini yapar duruma geldi. Bu bölünmüşlük, parçalanmışın en önemli sebeplerinden bir tanesi, başlıca en başında gelen sebep halifeliğin kaldırılması ve ümmetin paramparça olmasıydı. Bugün halife olmuş olsaydı ve insanlar halifenin ağzından çıkacak emirlere göre birlik ve beraberliği sağlamış olsaydı, tek bir güç oluşturabilmiş olsaydı, dünya üzerinde bir Müslümanın başına bir sıkıntı geldiğinde hemen diğer Müslümanlar bir güç oluşturabilecek ve bu acılara son verebilecekti. Ama halifeliğin kaldırılması bana göre İslam'a vurulmuş en büyük darbedir. Müslümanlara vurulmuş en büyük darbedir. Biz bu yapılanmaya, halife etrafında toparlanma, birlik ve beraberlik oluşturma yapılanmasına gitmedikçe, Müslümanlar birlik ve beraberlik sağlamadıkça bu acıları bitirmemiz, bu acılara son vermemiz mümkün olmayacak. Ama maalesef buna rağmen birlik ve beraberlikten ayrılmış olmamızın vermiş olduğu sıkıntıları yaşamamıza rağmen hala bir takım etnik gruplar, bir takım ırkçılar hala devlet peşinde koşmakta, kendi devletini kurmaya kalkmakta, küçük olsun benim olsun anlayışı içerisinde parçalara bölünmeyi istemektedir. Zaten bu Batı'nın, Yahudilerin istediği bir durum. Müslümanlar ne kadar bölünürse, ne kadar parçalanırsa işte o zaman onları yok etmemiz, işgal etmemiz o kadar kolaylaşır. Onlar da biliyorlar ki güç parçalandıkça dağılır. Bunun için ne gerekiyorsa yapıyorlar. Her türlü fitne, fesat, her türlü provokatif eylem, propaganda, bunları yaparak Müslümanları küçük küçük devletçiklere bölmek istiyorlar. Ama maalesef içimizdeki ahmak insanlar küçük devlet olsun benim olsun anlayışı içerisinde birlik ve beraberliği sağlayacağı yerde bölünmüşlüğe, batıya hizmet etmekte, Amerika'nın isteklerine, Yahudilerin isteklerine hizmet etmektedir. İşte bu ahmaklar Osmanlı'nın parçalanmasına neden olmuştu. Bugün de yeni türeyen ahmaklar yine aynı şekilde bölünmenin, parçalanmanın boyutunun daha da büyümesine neden olmaktadır. Fitnenin daha da yayılmasına neden olmaktadır. Oysa yaşadığımız acılar, bütün bu sıkıntılarımızın en büyük nedeni Müslümanların birlik ve beraberlik olamamasıdır. Halbuki dünya üzerinde bir buçuk iki milyar Müslüman eğer ki birlik ve beraberliği sağlamış olsa, tek bir yürek olmuş olsa, kafirlerin topraklarımıza girip işgal etmesi, namusumuza el uzatması ve bize bu acıları yaşatması mümkün olabilir mi kardeşler? Asla mümkün değil. Arakan'da daha yeni doğmuş çocukları, küçücük bebeleri, kadınları ateşlere atıp yakanlar, Mısır'da kardeşlerimizin üzerine bombalar yağdıranlar, ateş açanlar, Suriye'de her türlü acımasız katliamı, insanın aklının alamayacağı derecede kötü katliamları, acıları yaşatabilirler miydi? İşte buradan dersler çıkarmamız gerekmiyor mu? Biz bu şartlarda devam ettiğimiz sürece istediğimiz kadar dua edelim, istediğimiz kadar ağlayalım. Bu acılar yine son bulmayacak. Zaten bunu tecrübe ettik. Yıllardır gördüğünüz gibi acılar devam ediyor. Bosna, Irak, Suriye, Çeçenistan, yani hangi bir toprakları sayarsak sayalım, hangi İslam coğrafyasından bir ülkeyi gösterirseniz gösterin, acılar hala devam ediyor ve bitmiyor.
İşte bu noktada Müslümanlar aklını başına almak zorundadır. Duayı doğru anlayamıyoruz kardeşler. Adam evimize girmiş, yatak odamıza girmiş, namusumuza el uzatmış, biz içeri odaya geçmişiz. Ya Rabbi diyoruz, yardım et, bize yardım et, bana yardım et. Burada dua mı etmek gerekir, yoksa içeri odaya gidip canımızı ortaya koyup namusumuzu kurtarmak için var gücümüzle çaba mı sarf etmek gerekir? Dua, elbette ki dua edeceğiz ama yapılması gereken hamleleri yapmadıktan sonra oturduğumuz yerde dua edelim duralım. Bunun bir faydası, fazla bir faydası olmayacaktır. Yani gerekeni yapmak durumundayız. Bir de şöyle bir durum var ki biz devlet olarak yapabileceğimiz hususlar var. Bizim devlet olarak yapabileceğimiz şeyler var. Fert olarak yapabileceğimiz şeyler var. Bütün İslam davetçileri Müslümanları birlik ve beraberliğe çağırmalı. Devlet yapılanmasının, halife bütünleşmesinin oluşması noktasında var gücüyle gayret göstermelidir. Dünya menfaatlerini bir tarafa bırakıp bu oluşum için elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekir. Çünkü devlet olmadıkça, İslami bir devlet olmadıkça, güç oluşturmadıkça, bir ordu, jandarma olmadıkça dünyadaki Müslümanların acılarının son bulması mümkün değildir. Bu hususta ne gerekiyorsa, ne mücadele gerekiyorsa bunu yapmak zorundayız. İçimizdeki hainlere fırsat vermememiz gerekiyor. İslam topraklarında eğitim eksikliği yüzünden Müslümanlar eğitimsiz bırakılma, bırakıldığı için bağrından çok hainler yetiştirmektedir. Çok Batı'nın uşağı türemektedir. Amerika'nın ajanları türemektedir. Yani Batı ve Amerika emperyalistler Müslümanları bölüp parçalamak için, Müslümanlara hile ve desise uygulamak için ajan bulmakta zorlanmamaktadır. Hain bulmakta zorlanmamaktadır. Çünkü eğitimsiz, İslam'dan uzaklaşmış, Batı'nın eğitim sistemiyle eğitilen Müslümanlar bu şekilde bağrından hainler, Müslümanların bu şekilde bağrından hainler çıkması çok anormal bir durum değil. O halde netice itibariyle Eğitim ve birlik ve beraberlik bizim kurtuluşumuzun tek çaresidir. Rabbim bizleri birlik ve beraberlik içinde yaşatsın. Bölünmüşlükten, parçalanmışlıktan kurtarsın. Dünyadaki birçok bölgede acılar içerisinde bulunan kardeşlerimize yardım etsin. Onları bu sıkıntılarından, bu acılarından kurtarsın. Bizlere de akıl versin, izan versin, fikir versin, cahillikten kurtarsın. Ve içimizdeki hainlere de, içimizdeki hainlere de eğer ki ıslahı mümkünse onları ıslah etsin. Eğer ki ıslahı mümkün değilse onları da, İslam düşmanlarını da Kahhar ismi şerifiyle kahretsin, perişan eylesin inşallah. Elhamdülillah Rabbil Alemin.